Merhabalar, Fatsa Doğa ve Çevre Derneği için hazırladığımız bu özel bilgilendirmeye hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok ama çok kritik bir konuyu, Ordu'nun geleceğini doğrudan etkileyecek yeni maden ihalelerini masaya yatırıyoruz. Ekranda gördüğünüz bu rakam var ya, işte bu Nisan iki bin yirmi altıda Ordu'da maden için ihaleye çıkarılması planlanan arazinin toplam büyüklüğü. yirmi dört bin hektarı aşan, yani akıl almaz devasa bir alandan bahsediyoruz. Peki bu devasa alan Ordu için tam olarak ne ifade ediyor? Bu rakamlar ne anlama geliyor? Gelin şimdi Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün yani MAPEG'in resmi verilerine dayanarak bu konunun biraz derine inelim bakalım. Şimdi Fatsa Doğa ve Çevre Derneği'nin yaptığı analize göre resim şu. Tam on sekiz ayrı maden sahası ihaleye çıkıyor ve bu öyle sıradan bir arazi satışı değil. Binlerce insanın evini, tarlasını, yani kısacası tüm geçim kaynağını kökünden etkileyebilecek dev bir plandan söz ediyoruz. Peki bu on sekiz saha nerelerde? İşin en can alıcı noktalarından biri de bu zaten. Gelin şimdi haritayı önümüze bir alalım ve hangi ilçelerimizin, hangi köylerimizin bu plandan etkilendiğine daha yakından bakalım. Listede ilk olarak Fatsa var. Burada iki tane çok büyük bölge dikkat çekiyor. Özellikle Kabakdağ ve çevresini içine alan iki bin hektara yakın bir saha var ki bu inanılmaz bir büyüklük. Yani Sazcılardan Güvercinliğe kadar uzanan bir sürü mahallenin geleceği şu anda belirsiz durumda. Fatsa'dan sonra Ünye'ye geçtiğimizde ise durum, derneğin kendi ifadesiyle çok daha vahim. Neden mi? Çünkü burada toplamda yedi bin hektarı geçen birden fazla saha var. Düşünün, tek Kiraz'dan başlayıp İkizce'ye kadar giden koskoca bir hat tamamen risk altında. Ve geldik Ulubey'e. İşte burada tablo gerçekten daha da çarpıcı hale geliyor. Derneğin analizi şunu gösteriyor, ilçe adeta bir yapboz gibi maden sahalarıyla kaplanmış. Ulubey'in merkezinden tutun da köylerine kadar neredeyse yedi bin dört yüz hektarlık bir alandan söz ediyoruz. Neredeyse tamamı diyebiliriz. Ve bitmedi, liste Çamaş ve Gölköy ile devam ediyor. Bakın burası önemli çünkü bu ihaleler sadece dağ başındaki arazileri değil, Çamaş ve Gölköy'ün bizzat merkezlerini, insanların yaşadığı yerleri de kapsıyor. Bu da bize gösteriyor ki sorun sadece kırsalda değil, artık ilçe merkezlerinin de kapısına dayanmış durumda. Şimdi bütün bu ilçeleri, bu devasa alanları gördük. Peki tüm bunların madenciliğe açılması pratikte ne anlama geliyor? Yani asıl tehlikede olan ne? İşte şimdi konunun en can alıcı noktasına geldik. Fatsa Doğa ve Çevre Derneği üç büyük tehdidin altını çiziyor. Birincisi su kaynaklarımız, ikincisi ormanlarımız, yaylalarımız, üçüncüsü ise tarım, yani fındığımız, toprağımız. Bu basit bir çevre meselesi değil. Bu aynı zamanda bir gıda, su ve ekonomik gelecek meselesi. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
İşte derneğin şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Bu, köylülerin sorunu değil, ordunun tamamının çevre meselesidir. Bu o kadar doğru bir tespit ki. Çünkü su kirlenirse, orman yok olursa bu sadece o köyü değil, hepimizi, bütün orduyu etkileyecek. Peki tüm bu tablo karşısında Ordu halkı ne diyor? İnsanlar ne düşünüyor? Derneğin sosyal medyada yaptığı paylaşımın altına gelen yorumlara baktığımızda aslında endişenin ve tepkinin ne kadar büyük olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Yorumlarda en çok göze çarpan şey bir birlik çağrısı. İnsanlar diyor ki tek başımıza olmaz, bir araya gelmeliyiz. Kendi topraklarını, kendi geleceklerini korumanın tek yolunun omuz omuza vermekten geçtiğini çok iyi biliyorlar. Tabii bir de işin kişisel boyutu var. Büyük bir şok ve hayal kırıklığı. Şehirden kaçıp huzuru köyünde arayan insanlar, iyi ki köye geldik dedik ama burada bile rahat yok diyorlar. En güvenli kalelerinin bile artık tehlikede olduğunu hissediyorlar. Bazı yorumlar ise olayı çok daha farklı bir açıdan okuyor ve daha büyük bir resme işaret ediyor. Diyorlar ki fındığın bu kadar sahipsiz kalmasının sebebi bu işte. Amaç insanları tarımdan bezdirip bu madenlere yol açmak. Yani bu ihalelerin tarımı bilinçli olarak zayıflatma planının bir parçası olabileceğinden endişe ediyorlar. İşte bütün bu veriler, haritalar ve halktan gelen bu güçlü tepkiler. Tüm bunların ışığında Fatsa Doğa ve Çevre Derneği çok net bir çağrı yapıyor. Derneğin mesajı hem çok açık hem de çok acil. Bugün bu ihalelere karşı çıkmazsak yarın konuşacak ne orman kalır, ne su, ne de yayla. Bu yüzden tüm Orduluları bu mücadelede omuz omuza vermeye çağırıyorlar. Çünkü yarın gerçekten de çok geç olabilir. Ve sonunda hepimizin aklında tek bir soru kalıyor: Ordu'nun geleceği ne olacak? Madenler mi yoksa fındık mı? Bu sadece bir çevre sorusu değil, aynı zamanda bir kimlik sorusu. Ve bu toprakların kaderi, alınacak kararlara ama en çok da halkın göstereceği ortak iradeye bağlı olacak.